İyiye doğru hiçbir gelişme yok ne yazık ki. Direniyor sanki. Hiç yardımcı olmuyor.
Behlül Bey, Beşir sizi çağırıyor yanına.
Girebilir miyim?
Yormayın, çok kalmayın ama.
Tamam. Günaydın.
Beni buradan çıkarın lütfen.
Ne diyorsun Beşir? Olur mu öyle şey? Tedavin bitmeden çıkamazsın hastaneden.
Burada ölmek
Alo?
Evet, ne konuşacaksın dinliyorum.
Hilmi Önal'ın söylediklerinin doğru olduğunu biliyorum. Buraya benimle konuşmaya gelme nedenini de.
Ne saçmalıyorsun sen be? Bu da yeni numaranız mı?
Beni dinle gerizekalı. Daha önce Bihter'e de söylemeye çalıştım ama dinletemedim. Önce Sait, arkasından Katya. Bütün parçaları bir araya getiriyorlar.
Seni dinlemeyeceğim.
Kapatma! Ben kardeşime bir zarar gelsin istemiyorum.
En büyük zararı şu an sen veriyorsun ama farkında değilsin. Şimdi gideceğim. Neler çevirdiğinizi bir bir anlatacağım herkese.
Keşke anlatsan. Keşke. Seni uyarmak için aradım. Bihter dinlemiyor, sen dinle. Birbirinizden uzak durun.
Heh. Siz hepiniz çıldırmışsınız. Bunun başka bir açıklaması yok.
Peki, ben söylemiş olayım. Ayağınızı denk alın.
Allah kahretsin seni. Seni de, kocanı da, o pislik Hilmi Önal'ı da kahretsin.
Tam sayıyı daha sonra bildireceğiz. Şimdilik aşağı yukarı yüz kişi deyin siz. Evet. Tabii tabii detayları oraya gelip konuşuruz zaten. Çok teşekkür ederim. Tamam, sizde telefonum var nasılsa. Görüşmek üzere. Oldu bu iş.
Harika. Ama perşembe günü babam olmayacak. Akşamüstü uçağı.
Onun olmasını çok istiyorsan bir gün önce yaparız. Hem daha iyi, sürprize de uyanmaz.
Evet evet. on ikiden önce toplarız herkesi. Behlül'ü de tam o saatlerde çağırırız. Sağ ol Bihter.
Bir şey değil. Yeter ki içine sinen bir şey olsun.
Gelin Matmazel. Behlül'e sürpriz doğum günü planları yapıyoruz.
Öyle mi? Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Ee,
Hayır yok, biz hallediyoruz.
Peki. Ben çalışma odasındayım. Hesaplara bakacağım. Sonra şu parçaya karar verelim istersen seninle.
hı hı, tamam.
Hı hı.
Onu oraya nasıl getireceğimizi düşünelim şimdi.
Bir yolunu buluruz.
Efendim Behlül.
Amca merhaba, müsait misin?
Evet söyle.
Ee, hastaneye uğradım da okula gitmeden. Beşir buradan çıkmak istiyor.
Olmaz öyle şey.
Ben de öyle söyledim. Ama burada ölmek istemiyorum diyor.
Mümkün değil ki böyle bir şey.
Doktoruyla konuştum şimdi, durumu söyledim. Bir haftalık yoğun bir tedavileri daha varmış. Ondan sonra madem istiyor çıksın dedi.
Ama nasıl olur?
Buradaki ortamı evde de sağlayacaklar. Ee, aslında iyi olur be amca. Gerçekten durumu kötü. Ne diyorsun?
Peki hallet o zaman.
Tamam.
Gel bakalım.
Aslında onunla yalnız konuşmak istiyorum.
Bu mümkün değil efendim. Zor izin aldık biliyorsunuz. Benim de burada olmam lazım.
Peki tamam. Şu anda senin gırtlağına yapışmamak için kendimi zor tutuyorum.
Ne söyleseniz haklısınız Adnan Bey. Ama çok pişmanım. Ne olur beni affedin.
Kes sesini! Kes!
Lütfen efendim.
Ben bu işin peşini bırakmadım. Senin aşağılık bir piyon olduğunu çok iyi biliyorum.
Hilmi Önal'ın oyununa geldim.
Kes!
Tamam, bir şey yok.
Şimdi bana bilmediğim bütün detayları anlatacaksın. İlk andan itibaren ne oldu, nasıl oldu, bütün detayları bileceğim.
Çok teşekkür ederim.
Yalnız bir anlaşma yapacağız. Eğer daha kötü olursan hiç seni dinlemeden kendim getireceğim buraya. Doktorun da şartı bu.
Hiç merak etmeyin. Evde daha iyi olacağım.